Değerli arkadaşlarım, tekrar merhaba. Saatler konusuna devam edeceğiz. Bir önceki videomda saatlerle ilgili önemli terimlerin üzerinden geçmiştik ve tam saatleri çalışmıştık. Bu videomda da çeyrekleri ve yarımları çalışacağız. Vaktimiz olursa da on dakika ve beş dakikalarda bakacağız. Şimdi hemen başlayalım. Saatler buçuğu gösteriyorsa, yani saat kaç sorusuna buçuk şeklinde cevap vermek istiyorsak şu kalıbı kullanmak zorundayız. Het is half. Bu kalıbı söyledikten sonra buradaki half önemli. Çünkü bu buçuk demek. Tam saatlerde het is derdik ve sonra saati söylerdik. Ama bu sefer saat tam da değil, saat buçukta. Dolayısıyla het is'e half ekleyeceğiz. Het is half. Daha sonrasında da saati söyleyeceğiz. Het is half een, twee, drie, vier. Bu şekilde gidecek. Fakat Hollandaca'da çok önemli bir özellik var. Hemen onu da bir sonraki slayta aktarayım. Hollandaca saatlerde saat buçuğu gösteriyorsa burada dikkat etmemiz gereken çok önemli bir detay olacak. Hollandalılar saat buçuğu gösteriyorsa bir sonraki saati söylerler. Yani gelecek olan saat söylenir. Türkçe ve Hollandaca burada tamamen ayrılırlar ve biz Hollandacayı sonradan öğrenen Türkler burada çok zorlanırız. Çünkü bize göre ciddi bir mantık hatası vardır. Ama Hollandalılar için bu oldukça normaldir ve saati öyle söylerler. Yani gelecek olan saati söyleyeceğiz. Örnekler üzerinde göstereyim, daha rahat anlaşılsın. Saat kaç sorusu sorulduğu zaman konuşma dilimin, konuşma dilinde half tien derler. Saat şayet dokuz buçuğu gösteriyorsa Hollandalılar hala önce dakikayı sonra saati söylüyorlar. Buçuklarda da buçuktan başlarlar. Half, daha sonrasında giden, daha doğrusu varılacak olan saati söylerler. Burada varılacak olan saat ondur. Dolayısıyla half tien derler. Bir sonraki örneğe bakalım. Burada da gördüğümüz gibi Türkçe olarak düşününce saat on iki buçuktur. Ama Hollandalılar önce buçuğu söylerler ve ardından bir sonraki saati söylerler. Bir sonraki saat birdir.
Dolayısıyla Hollandalılar burada half een diyecekler. Het is half een. Buraya bakalım. Önce dakikadan başlayacağız. Yani half diyeceğiz. Daha sonrasında da varılacak olan saati söyleyeceğiz. Dolayısıyla da het is half negen. Bir sonraki slayta geçelim. Karşımızda birbirinden farklı üç saat görüyoruz ve üçü de buçuğu gösteriyor. Hollandaca mantığa göre buçuklarda bir sonraki saat söylenecek. Yani gelecek olan saat söylenecek. Ve standart mantığa göre de dakikadan başlayacağız. Dolayısıyla half'la başlayacağız. Gelecek olan saat de altı. Bu durumda biz half zes demeliyiz. Çünkü varılacak olan saat az sonra altı. Bir, bir yarım saat sonrasını söyleyeceğiz. Het is half zes. Buraya bakalım. Yine half'la başlayacağız. Ve gelinecek olan saate bakacağız. Gelecek olan saat beştir. Dolayısıyla da half five demeliyiz. Buraya da bakalım. Burada da yine bir buçuk görüyoruz. Half'la başlayacağız dolayısıyla. Ve varılacak olan saat on iki. Dolayısıyla biz ne diyeceğiz? Het is half twelve. Varılacak olan, gelecek olan saat, yani bir yarım saat sonra gelecek olan saat on ikidir. Dolayısıyla da on ikiyi söyleriz. Yine karşımıza üç farklı saat var ve üçü de buçuğu gösteriyor. Fakat biz öğrendik ki buçuklarda bir sonraki saat söylenecek ve önce dakikayla başlayacağız. Dolayısıyla saat kaç sorusu sorulmuşsa, saatte buçuğu gösteriyorsa hemen half varılacak olan saat söylenecek. Half acht. Het is half acht. Buraya bakalım hemen. Yine hemen half'la başlayacağız. Varılacak olan saat yedidir. Dolayısıyla biz hemen het is half zeven diyebilmeliyiz. Son olarak da yine half'la başlayacağız ve de varılacak olan saat üçtür. Saat kaç sorusuna da dolayısıyla het is half drie diyebilmeliyiz rahatlıkla.
Şimdi de çeyreklere bakalım. Burada bilmemiz gereken en önemli kelime kwarttır. Kwart çeyrek anlamına gelir. Biz çeyrek, çeyrek geçiyor, çeyrek var kelimelerini bilmeliyiz. Yani kwart over, kwart voor. Hemen örnekler üzerine bakalım. Çeyrekler nispeten daha kolay buçuklara göre. Çünkü buradaki mantık Türkçe ile aynıdır. Çeyrek var diyeceğiz. Çeyrek var kalıbı da kwart voor'dur. Hollandaca'da yine burada da saatler söylenirken, çeyrek varlar söylenirken önce dakikadan başlanır. Dolayısıyla biz kwart voor één diyebilmeliyiz hemen. Het is kwart voor één. Buraya bakalım. Saat dörde çeyrek var. Biz önce saatle başlarız. Dörde çeyrek var. Ama Hollandalılar dakikayla başlarlar. Dolayısıyla kwart voor vier. Het is kwart voor vier. Buraya bakalım. Kwart voor kalıbını ezberlediysek şayet gelecek olan saati söylemek oldukça kolay olacak zaten. Kwart voor vijf. Het is kwart voor vijf. Burada da yine birbirinden farklı saatler var. Yine hepsi çeyreği gösteriyor. Burada bu sefer voor kullanmayacağız. yirmi kaladan itibaren her zaman voor kullanılırdı Hollandaca'da. Ama şimdi over kullanmak zorundayız. Geçiyor anlamına gelen over'ı kullanacağız. Kwart over drie. Üçü çeyrek geçiyor. İkinci örneğimize bakalım. Saat sekizi çeyrek geçiyor. Türkçe'de biz önce saatle başlarız. Hollandaca'da dakikayla başlamak zorundayız. Kwart over acht. Hemen bakalım. Het is kwart over acht. Burada voor kullanmak zorundayız. Çünkü bu kısım var demek. Hollandaca karşılığı da voor'dur. Tesadüf Hollanda, Türkçe ile Hollandaca burada en azından baş ve son harfleri aynı olan iki kelime kullanılıyor. Var veya voor. Buradan ezberleyebiliriz. Dolayısıyla biz burada kwartla başlayacağız. Kwart voor. Sonra da saati söyleyeceğiz. Twaalf. Kwart voor twaalf.
Bu slaytta da yine birbirinden farklı üç saat görüyoruz ve bunlar yine çeyreği gösteriyor. Bizim burada bilmemiz gereken over ve voor kelimeleridir. Kwart over, kwart voor. Daha sonrasında saati söyleyeceğiz. Hemen bakalım. Burada over yani geçiyor kalıbını kullanmak zorundayız. Kwart over vier. Het is kwart over vier. Buraya bakalım. Burada artık over değil, Türkçedeki vardan düşünelim. Çeyrek vardan voor kullanacağız. Ama kwartla başlayacağız. Het is kwart voor twee. Ve son örneğimiz. Burası da yine over. Het is kwart over twaalf. Böylece de, böylece çeyrekleri de bitirmiş olduk. Değerli arkadaşlarım, saatler konusuna burada bir kez daha ara vereceğim. Bir sonraki videoda da on kala ve beş kala, beş geçe ve on geçeleri çalışacağız. Bugün buçukları ve çeyrekleri çalıştık. Esasında en zor olan kısmı bugün tamamladık. Çünkü buçuklar bizler için oldukça karmaşık ama esasında kendi içerisinde bir mantığı var. Şayet bu mantığı ve gerekli kalıpları doğru kullanınca o karmaşa ortadan kısmen kalkıyor. Ama bolca duymak ve bolca söylemek gerekiyor ki iyice somutlaşsın zihnimizde. Muhtemelen yarın bir sonraki videoyu da paylaşacağım. Çünkü kendisi hazır. Sadece seslendirmem gerekecek. Kayıt yapmam gerekecek. Buraya kadar dinlemiş olan herkese tekrar teşekkür ediyorum. Diliyorum ki saatler konusu netleşmeye başlamıştır. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.